Aşağıda sarı ve mavi küplerin bir ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Sarı ve mavi küpler kullanılarak aşağıdaki eşit uzunluktaki kuleler oluşturuluyor. Buna göre bu kuleleri oluşturmak için kullanılan sarı küp sayısı mavi küp sayısından en az kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar bakın on altı santimetrelik sarı küpleri kullanarak bu şekilde neyi oluşturuyoruz? Biz bir kule oluşturuyoruz. Demek ki on altının katı şeklinde ilerliyor. Burada da mavi küplerimiz yirmi beş santimetre, yirmi beş santimetre. Demek ki buradaki kulenin uzunluğu da yirmi beşin katı. Yani hem on altının hem yirmi beşin katı. O halde ortak katı bulmamız gerekiyor. Ama en küçük ortak katı bulacağız. Şimdi burada isterseniz teker teker on altının katlarını ve yirmi beşin katlarını yazarak da bulabilirsiniz ama biraz uzun sürecektir. Şimdi ben size söyleyeyim, bakın on altı ile yirmi beşi çarparak da ortak katı bulabilirsiniz. Burada en küçük ortak katı bulabiliriz bu şekilde. on altı ile yirmi beşi çarptığımızda bakalım ne oluyor? Elde var üç, seksen, iki ile on altıyı çarptık otuz iki, toplayalım dört yüz. Bakın şimdi kulelerimiz demek ki dört yüz santimetrelik. Şimdi burası dört yüz santimetre. Peki kaç tane mavi küp kullanınca dört yüz santimetre bir kule oluşturabiliyorum? Demek ki dört yüzü yirmi beşe bölmem lazım. dört yüzü yirmi beşe bölelim. on altı tane mavi küp elde ederiz. Şimdi burada da aynı şekilde bu kulenin uzunluğu dört yüz santimetredir. Peki on altı santimetrelik küpleri kullandığımıza göre kaç tane kullanmış oluruz? dört yüzü on altıya bölmemiz gerekir bu sefer de. Bu da ne yapar? yirmi beş tane yapar. O halde arkadaşlar biri diğerinden en az kaç fazladır diyordu. yirmi beşten on altıyı çıkarın dokuz.